Anne bak.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben bugün Gökçe'yi parka getirdim ama park kapalı. Değil mi Gökçe? Bak gel bak, bak bak bak. Bak kapalı, bak gördün mü? Bak kimsecikler yok, gördün? Bak kapalı. Açılsın, ben kızımı getireceğim.
Hayır, istemiyorum.
He?
Hayır.
Ya anneciğim kapalı.
Anne.
Bak bak. Bak sadece kedi orada. Bak kedi gördün mü?
Anne.
Baba pisi pisiye bak. Baba gidiyor gidiyor. Bak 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 bak.
Anne.
Aa bak pisi pisi var ki bak gitti abi, gördün.
Anne.
Ha.
Burada değil mi?
Ne kızım?
Burada değil mi?
Biz burada gidemeyiz. Bak burada kapalı bak.
Hı?
Bak demir parmaklar var. Biz buradan gidemeyiz kızım.
Anne lütfen. Anne lütfen.
Anneciğim bak gidemeyiz. Bak kapalı. Açıldığı zaman ben kızımı getiririm.
Anne bak burada değil. Anne bak burada değil. Anne bak burada değil.
Kapalı değil mi?
Hayır.
Kapalı bak bak. Bak o tarafına, o öbür kapısı kapalı annem.
Nerede?
Gördün? Bak öbür kapı var ya.
Ne?
Bu kapalı.
No. Hayır.
Açılsın kızımı getireceğim.
Hayır.
Park kapalı. Sonra götürürüm seni, tamam mı?
Hayır.
Şimdi bana bak. Bak.
Kapalı açılsın, ben kızımı getiririm, tamam.
Hayır.
Ne diyor Ebru?
Hayır.
Diyor ki ben bakkala gitmek istiyorum. Dondurma alacakmış kendisine.
Parka mı yoksa bakkala mı?
Ha, bakkala.
Gökçe nereye gitmek istiyorsun?
Bak bak.
Ama park kapalı anneciğim.
Aa, ne kadar güzel çiçekler.
Evet çok güzel bak.
Anne bak bak.
Aa, orada gül var. Gül.
Nerede Ebru?
Bak kırmızılı.
Evet çok güzel.
Çok güzel gül.
Ay Gökçe ne yapıyor?
Ay, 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 ay.
Gökçe ne yapıyorsun?
Elim yetişmiyor ya. Aa, burada yemek var.
Evet.
Bak.
Acıktıysan ye Ebru'cum.
Anne.
<laughs> Bak Gökçe yiyor. Gökçe git ye bakayım.
Ben de yiyeyim bari.
Ne var orada? Bak ne var orada? Havuç var.
Havuç var, patates var.
Et var.
Et var ve şunun adı neydi aklıma gelmiyor.
Patates.
Bu üstündeki.
Anne Mine.
Maydanoz herhalde.
Evet, maydanoz.
Çekil Gökçe yiyor. Gökçe acıkmış. Gökçe acıktın mı? Hadi git ye hadi.
Gökçe elini yiyorsun.
Gökçe yesin, acıkmış.
Bak, bak. Ay bu çiçekleri ellemek istiyorum. Bu da pembeli bir çiçek.
Gökçe doydun mu?
Aa, Bakın çiçek kopardım.
Anne. Anne şuna bak.
O havuç.
Tavuk.
Evet.
Burada da adam kadının dişleri var. <laughs>
Anne.
Bak bayan arkadaşımız size servis yapıyor.
Anne.
Teşekkürler.
Anne.
Hadi bay bay yapın bakayım.
Bay bay.
Bye bye.